Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yapacağımız şey şu. Gideceğiz arkadaşlar, kendimize ev yapacağız. Ama yani bildiğiniz bir dünya gibi yapacağız. Anlamadım. Bir dünya gibi yapacağız. Şimdi hemen malzemeleri alalım ve ben geleyim yeniden. Arkadaşlar sizlere geri döndüm. Şu anda yapmaya başladık. Ben bunları video dışında daha da uzatacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Şimdi hızlandırmış çekimde. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben telefondan oynuyorum. Şu anda ne kadar uzunlukta olmuş iyi. Burayı banka yapacağım. Biraz uzun banka olsun. Ben durdurup devam edip geleceğim arkadaşlar. Hepinize güle. Arkadaşlar geri döndüm. Şu anda böyle yaptım. Çok uzun sürdü biliyorum. En az yarım saattir uğraşıyorum. Bir sıkıntı çıktı oyunda. Onu düzeltmekle uğraştım. Sonra da geldim işte. Şimdi arkadaşlar hemen hızlandırmaya mı geçsek? Yok ya. Çok sıkar. Hemen tarla yapmaya başlayayım ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Su kovası arıyorum. Şuradaydı. <clears throat> Birazdan arkadaşlar PUBG ile Brawl Stars geliyor. Hemen yapmaya başlayalım. Tamam. Ay dur, yanlış koydum. Değil ha öyle. Ha. Güzel duruyorsun. Böyle. Ondan sonra böyle. Buraları sileceğim. Go go go.
Evet, tamam. Burayı hallettim. En son kalmış. Aa, gidemiyorum. Değil mi? Hop hop. Tak tak. Buraya kaktüsler. Evet. Burası kaktüslerin. Diğer tarafta bambuların olacak. Ben buraya bambular için güzel bir yer ayarladım. Ya çok güzel oluyor. La çekil. Ah, kadın yüzünden. İşte böyle yapmak istedim. Teşekkür ederim. La git la git git oğlum, bak silmeyeyim sizi. Delirtmeyin beni. Geldiniz başıma toplandınız. Ben küfredeceğim. Yeter artık. Her bokta bile bulmasın artık. Buralara oyamıyoruz başka. Oğlum düz durun ya. Düz durmazsanız durmayın lan. Bana ne? Ben sizin büyümenizi istiyorum tek. Sularını da koyalım. Ya üf, illa şey yapacaksınız ha. Al. Al. Al işte. Al, bitti burada. Bakın. Bura kaktüslerin, evet. Bura kaktüslerin. Bunun yanına da karpuz yok. Şuraya tohum yeri yapalım. Çıkmaz ya. Lan şey yokmuş, doğru. Ben sabah yapıp geleyim arkadaşlar hemen. Evet, yaptım arkadaşlar. Geri geldik. Ne yapacağız demiştik? Heh, tohum yapacağız demiştik. Ya da karpuz için yanlış yapıyorsun abi demişsiniz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben de biliyorum onu işte. Onu nasıl yapacağız? Söylediğiniz için de teşekkür ederim. Şimdi hemen bana bir çapa ver. Ver. Çak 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 çak. Ay yanlış yaptık. Kazın sen bunu. Kazın. Hayır, sakın gitme. Çok iyi. Buraya. Buraya. Gördünüz mü? Çok iyi. Gibi. Buraya da mı böyle koyuyoruz arkadaşlar? Onu da bakacağım. Şunu ya koyamıyorum öf ya. Ben bunun her tarafını böyle yapayım o zaman. Ama yaparsam da işte öyle olmuyor. Ben hemen toprak alıp geleyim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadar da. Hepinize güle güle. Hoşça kalın.